Bu pratik çok hızlı ve çok kolay. Enerjetik jımnastik deniyor. Buradaki bedendeki bütün çakraları, blokajları açmak için bu çalışmaları yapınız. Şimdi bedeni aktifleştirmek için, en hızlı aktif hale getirmek için ayaklarından bu şekilde hareket yapmanızı rica ediyorum. Okey. Gözleri kapatıyoruz. Derin bir nefes al ve ver. 7 ana çakra var. Kök çakrası, sakral çakra, 3. çakra, kalp, boğaz, 3. göz ve 7. çakra tepedeki. Evrenle bağlantı kuruyorsun. En alt çakrasıyla ana toprağından bağlantı kuruyorsun. Şimdi nefes, özel bir nefes almana gerek yok. Normal nefes alıyorsunuz. İlk başta normal nefes almaya devam ediyoruz. Çok güzel. Şimdi kalp çakrasından nefes alıyoruz. Kalp çakrasından nefes alıp veriyoruz. Al, ver. Al, ver. Şimdi devam ediyoruz. Kalp çakrasından nefes almaya devam ediyoruz. Sakral çakradan veriyoruz. Kalp çakrasından nefes alıyoruz. Boğaz çakrasından veriyoruz. Kalpten alıyoruz. Üçüncü çakradan veriyoruz. Kalpten alıyoruz. Kök çakrasından veriyoruz. Kalpten alıyoruz. En üstteki tepedeki çakradan veriyoruz. Hızlandırıyoruz. Kalpten alıyoruz. Kök çakrasından veriyoruz. Sakral çakradan alıyoruz nefes. Kalpten veriyoruz. Kalpten alıyoruz. Boğazdan veriyoruz. Üçüncü gözden alıyoruz. Kalpten veriyoruz. Üçüncü çakradan alıyoruz. Kök çakrasından veriyoruz.
Sakral çakradan alıyoruz. Boğazından veriyoruz. Üçüncü gözden alıyoruz. Yedinci çakradan veriyoruz. Yedinci çakradan alıyorsun. Kök çakrasından veriyorsun. Kök çakrasından alıyorsun. Yedinciden veriyorsun. Hızlandırabilirsiniz. 5 dakika alarm kurun telefondan. 5 dakika bu jimnastiğe devam edin. Hafif başın dönebilir. Kimin çakrası sakral çakra kapalıysa adet bile görebilirsiniz. Bu normal. Şaşırmayın. Kalpteki hafif sızlama olabilir. Arkadaki sanki bir şeyler dolanıyor gibi olabilir. Kan ağrısı olabilir. Boğazdaki öksürme bile olabilir. Kolay diliyorum. Herkese güzel bir dönüşüm diliyorum. Sizi seviyorum.